Derdime çare baytarım yok.
Siz de zaman zaman lise ve üniversite arkadaşlıklarınızı özlüyor musunuz? Ben çok özlüyorum ve özlediğim zamanlarda şarkılarını ezbere bildiğim Sagopa'yı açıp dinliyorum. Bir psikoloji sayfasında okumuştum. Kendimizi kötü hissettiğimiz zaman bize iyi gelen müzikleri dinlediğimizde ruhumuz bundan pozitif yönde etkileniyormuş. Ve tabii bir de eski dostlar meselesi var. Tamamen kusurlarımızla kendimiz olarak kurduğumuz dostluklardan bahsetmek istiyorum. Ve genelde bu dostluklar çocuklukla üniversite çağları arasında oluyor. Biz arkadaşlarımızın kusurlarını biliyoruz, onlar bizim kusurlarımızı biliyor. Fakat birbirimizi olduğumuz gibi kabul edip olduğumuz gibi seviyoruz. Fakat yaşımız ilerledikçe hayat bize farklı roller biçiyor. Bir anne, bir eş, bir amir, bir memur, bir çalışan oluyoruz. Ve bu rollere uygun davranmaya çalışırken çoğu zaman kendimizi, kendi isteklerimizi, kendi sevinçlerimizi unutuyoruz. İçimizdeki çiçekleri sulamayı unutuyoruz kısacası. Ve hal böyle olunca da kendimizi kötü hissediyoruz. İçimize sıkıntılar basıyor ve bir yerlerden motivasyon arıyoruz. Eğer motivasyonunuzu kaybetmiş hissediyorsanız size bugün motivasyon içinizde demeyeceğim. Bugün o kaybettiğiniz motivasyonunuzu size iyi gelen şarkılarda ve size iyi gelen eski dostlarınızda bulabilirsiniz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz ve size bir süperstar olduğunuzu hatırlatacak dostlara ihtiyacınız var. Hadi bu videoyu en sevdiğiniz dostunuza gönderin.